Erbaa Radyo Televizyon izleyicileri, Tokat'tayız ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu az sonra esnaf gezisi ve halka hitap edecek.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'a şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, hamdolsun, sağ olun.
Allah iyilik versin.
Teşekkür ederim. Satışlar nasıl gidiyor?
Allah iyilik versin. Çok şükür.
İdare ediyoruz.
İdare
Evet. Efendim, daha çok kazanmanızı isteriz.
İnşallah. İnşallah.
Huzur içinde çalışmanızı isteriz. Evinizde huzur, bereket olsun isteriz.
İnşallah.
En büyük arzumuz bu efendim.
İnşallah.
Oldu efendim.
Allah razı olsun.
Hoşça kalın efendim.
Allah razı olsun.
Sağ olun efendim. Çok sağ olun, çok sağ olun, var olun. Hepinize, hepinize teşekkür ederim. Tokat'tayım, Tokat'tayım. Kadim bir şehirdeyim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Benim umudum da sizlersiniz, bu ülkenin gençleri, bu ülkenin insanları. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum hoş değil. Herkes kafasında ciddi bir sorun taşıyor. Ne olacak diye bekliyor. Hiç kimsenin umutsuzluğa kapılmasını istemem. Sağımızda solumuzda esnaf kardeşlerim var. Onların kazanması lazım. Onların huzur içinde görev yapması, vatandaşıyla ilişki kurması, alışverişini huzur içinde yapması lazım. Ahi Evran geleneğini sürdürmesi lazım. Herkesin kazandığı, herkesin ürettiği, herkesin alın teri döktüğü bir Türkiye güzel Türkiye'dir. O Türkiye'de ancak huzur olabilir. Ama esnafa vermiyorlar, çiftçiye vermiyorlar, emekliye vermiyorlar, işçiye vermiyorlar. Beşli çetelere veriyorlar. Onlardan, o beşli çetelerden hak etmedikleri paraların tamamını alacağım. Esnafa vereceğim. Diğer yerlerde söylüyorum, burada da söylüyorum. Ben esnafın, çiftçinin, emeklinin, işçinin, tarlada çalışanın, ev kadının, herkesin ama herkesin alın terine değer veren birisiyim. Beni şöyle tanımlayın. Ey Kılıçdaroğlu, sen kimin adamısın? Ben de diyorum ki ben ezilenlerin, ben garibanların, ben işsizlerin, ben esnafın, ben çiftçinin, ben emeklinin, ben sanayicinin adamıyım. Ben beşli çetelere hizmet eden birisi değilim. Bunu herkesin bilmesini isterim. Bir şey daha.
Sağ olun. Bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim. Bakınız. Bütün demokrasilerde iktidar ve muhalefet partilerinin genel başkanları beraber televizyonlara çıkarlar. Eskiden de böyleydi. Rahmetli Ecevit, Turgut Özal, hepsi Süleyman Demirel çıkarlardı. Beraber uygar insanlar gibi oturur gazeteciler soru sorar, bunlar da cevap verirlerdi. Şimdi benden kaçıyor. Çıkmıyor karşıma. Buradan Tokat'tan dün Osmaniye'den meydan okudum. Şimdi Tokat'tan esnafın arasından vatandaşların huzurunda yeniden Erdoğan'a meydan okuyorum. Yüreğin varsa, yüreğin varsa, cesaretin varsa, hesap verilecek hiçbir şeyin yoksa gelirsin karşıma. Devletin bütün imkanları önünde. Devletin bütün imkanları elinde. Sen istersen tek başına, istiyorsan bakanlarını al, istiyorsan danışmanlarını al, arzu edersen prompterını da al. Vallahi de billahi de tek başıma çıkacağım. Tek başıma. Eğer Türkiye'de temiz siyaset istiyorsanız, ahlaklı siyaset istiyorsanız, siyasete girenlerin devleti hortumlamasını istemiyorsanız o zaman bize katılın. Açık ve net söylüyorum. Bize katılın, Türkiye'yi çağdaş uygarlığa yeniden ulaştıralım. Bize katılın, esnaf kazansın. Bize katılın, çiftçi kazansın. Bize katılın, emekli kazansın. Bize katılın, işçi kazansın. Bize katılın, sanayici kazansın. Bize katılın, beşli çetelerin başına ne gelecek bütün dünya görsün.